Yemekte ne var acaba? Öğrenebilir miyim?
Var.
Öğrenebilir miyim?
Var. Sana
Menüde ne var? Çünkü ben daha kahvaltı etmedim ve diyetteyim. Ve iş yapıyorum. Ne iş? Çok önemli bir iş. Bu bebeğe hamburger yapacaktım. Ve kahverengi ketçapı bulamadım. Sonra dedim hazır başlamışken düzelteyim. Kızım da bana yemek yapıyor. Değil mi? Hazır mı yemek?
hadi
Hazır değil. Tamam. Kolay gelsin. Ben işimi hallediyorum o zaman. Anlaştık mı?
anlattım.
İşim bu.
Dur sana bir
Yemeğimi hazırladınız değil mi?
evet bir
Pek hijyen koşullarına dikkat etmemişsiniz gibi geliyor bana ama.
hı
Hazır yani yemeklerim. Öyle mi? Ama benim işim daha bitmemişti. Ben öğle arasına girmedim daha. Vardiyam devam ediyor. Birkaç lokma yiyeyim. Olur mu?
Bana kayıyor. Baksana bana ne kadar engelleyici.
Ne kadar eğlenceli.
Hadi.
Çok mu eğlenceli?
Ama karıyı çok seversin ama öyle.
Öyle mi? Hadi bakalım.
Arayı çok seversin ama karıyı çok güzel.
Hadi bakalım, kaydı görelim.
Çok güzel. Ya.
Hadi gel.
Salıncak. Salıncak. Salıncak.
Sıkı tutun. Hop. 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 Ben seni sallasam olur mu?
Yok.
Ben binmesem olur mu? Ha? Çünkü bunu pek bana göre yapmamışlar kızım. Kaç tane yedin? Hı? Kaç tane yedin kızım?